Derviş olmasa da farklı bir görüşle idam edilen Molla Kabız bunlardan birisidir.
Bunlar görüşlerinden dolayı idam
Fakat çizginin dışında kaldığı için, tabi
Hocam bu görüşler
edildi.
görüşlerinden dolayı.
nedir?
Bir de Şeyh Lütfullah var, Karamani var.
Molla Kabız kim mesela? Karaman.
Halveti Şeyhi, Gülşeni Şeyhi. İdam edilen 4 tane şeyhi biliyoruz.
Hocam niye idam edilmişler? Mesele o.
Molla Kabız'dan başlayalım mesela. Molla Kabız çok
Molla Kabız diğerlerinin
Ne demiş?
çok ilginç bir insan.
dışında birisi, ilginç, farklı bir kişilik. Osmanlı medreselerinde eğitim görmüş, Osmanlı sistemine göre yetişmiş, eğitilmiş birisi. Fakat o Hazreti İsa'nın Hazreti Peygamber'den üstün bir kişilik olduğunu ileri sürüyor ve İncil'in de Kur'an'dan daha üstün bir kitap olduğunu ileri sürüyor.
Oo,
Bu süreç içerisinde tabii devletin başını epeyce ağrıtmış.
anlaşıldı.
İstanbul'un başını epeyce ağrıtmış. Sonrasında tahkikat başlatılıyor onun hakkında.
Peki ne yapıyorlar?
İlk önce daha alt kademelerden diyelim, yani iş Şeyhülislam'a kadar uzamadan kazaskerler vasıtasıyla onun takibatı yapılıyor. Tabii görüşlerini savunması isteniyor. O görüşlerini savunurken Molla Kabız Kur'an'dan deliller gösteriyor kendince.
Kazaskerler ne yapıyor?
Tabii kazaskerler çaresiz kalıyorlar ve onu alt edemeyince bu sultanın, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın kulağına gidiyor. Sultan bir hayli hiddetlenmiş, çok sinirlenmiş ve kaynaklarda bilirsiniz o dönemin ulemasını eleştirdiği söylenir Kanuni'nin. Yani Anadolu ve Rumeli kazaskeri bir
Aciz kaldığı için mi?
şahsın karşısında, belki zındık kabul edilebilecek bir kişinin karşısında aciz kaldığı için eleştirilmiş. Fakat en sonunda İbn Kemal onunla görüşüyor, divanına davet ediyor, meclisine. Yaptığı tartışma sonrasında yine her bir deliline karşı, Kur'an'dan verdiği her bir delile karşı başka bir ayetle delil sunduktan sonra tövbe etmesini istiyor. Molla Kabız alt edememiş bu mücadelede İbn Kemal'i. Fakat davasından da vazgeçmeyeceğini ifade etmiş.
Hristiyan olmuş mu bu arada?
Hayır, hayır, Hristiyan değil hocam.
Hristiyan değil hocam. Enteresan. Yani bu ilginç bir grup var.
Bu görüşlerinden vazgeç, bu davadan vazgeç diye söylüyor İbn Suud Efendi. Yoksa idam edileceğini söylüyor. Bu diyor, söylediklerinize vereceğim bir cevabım yoktur diyor ve davasından vazgeçmeyip bu şekilde idam edilmiş Molla Kabız.
Bu da ilginç mesela bak. Savunma hakkı veriliyor. Ve savunmada başarılı çıkınca üzerine gidemiyorlar. Ve bu da Celalzade Tabakatül Memalik'in yazarı o sırada divan katibi. Yani o kaydetmese bir İtalyan raporlarına biraz yansımış bu. Başka biraz bir teferruat var ama hiç bilgimiz olmayacak.
Ha.
Celalzade orada olduğu için her şeyi kaydetmiş.
Şimdi Kanuni 4 Tarikat şeyhini idam ettiriyor.
4. Bu şeyh değil bu. Biraz daha farklı bir tip.
Evet. Bu molla.
Biri Molla Kabız.
Molla Kabız.
Oğlanlar Şeyhini niye idam ettirmiş?
Oğlanlar Şeyhini
Mollalar Şeyhi İbrahim.
Kim mesela bu? Bir de oradan da girelim.
Oğlanlar Şeyhi Melami Kutbu.
Niye adı oğlanlar şeyhi?
Genç yaşta, küçük yaşta vaaz vermeye başladığı için, irşada başladığı için
Genç.
Müritleri de genç.
böyle isim verilmiş. Kendisi de genç, müritleri de genç. 12 civarında müridiyle birlikte idam edilecek zaten. Ama isterseniz bunun geleneğinden, kökeninden bahsedelim.
Hocam Allah aşkına akademik girme. Niye idam ettirmiş? Nerede, ne olmuş? Ondan sonra konuşuruz. Ama şimdi Melamiliğe bir girersek, zaten ben Melamiliğin televizyonlarda konuşulmasına karşıyım açıkçası.
Belamilik çok.
İstemiyorum çünkü bugün Melami'de dolaşan bir sürü abuk subuk insan var.
Evet.
Ya Melami kendinize Melamiyim demez. Melami'nin şeyhi olmaz. Bilmem nesi olmaz. Çünkü Melamilik tarikatlara karşı kurulmuş bir aksülamel bir tepkidir.
Tepkidir, evet.
Bugün Melami şeyhi var maşallah Türkiye'de.
Doğru. Bir de şeyi de söyleyelim.
Olmayacak şey. Yani olanlar
Mesela bu,
İşte işin
şeyhini niye idam etti?
affedersin, Oğlanlar Şeyhi senelerden beri yazılır, çizilir. Hep aynı laflar edilirdi. En son İsmail Hoca, İsmail Erünsal yeni bir yazma buldu. Miratül Işk diye.
Miratül
Orada bayağı yeni bilgi çıktı. Onun hayatı ile ilgili.
Yani 10 yıl daha yaşlandırıyor mesela.
Evet, şeyler değişti.
Evet, niye?
Şimdi mesele şu efendim.
Niye?
Bugüne kadar pek üzerinde durmadığımız bir konu. Kanuni Sultan Süleyman döneminin iktidarda bulunduğu sırada döneminin etkili 4 ismini idam ettirmiştir.
Hep çocukları bilinir.
Dini hareketlerin liderleridir bunlar. Yani sadece 2 oğlunu, 5 torununu, 6 torununu, 2 tane de kardeş, kuzen torununu idam ettirmemiş.
Yeğen mi?
Yani yeğen oluyor
Cem'in çocukları.
Yeğen oluyor galiba.
daha yüksek şeyden, dede kardeş, dedeler kardeş çünkü. Efendim yani çocuklarını falan değil, 4 tane de tarikat şeyhini idam ettirmiştir. Daha doğrusu o dönem İstanbul'un da çok güçlü olan bazı hareketlerin liderlerinden 4'ünü de idam ettirmiştir. Ara veriyoruz galiba. Ondan sonra Kanuni bu kişileri niçin idam ettirdi? Bunlar ne yapmışlar da niye idam ettirildiler? Kısa kısa bunlar hakkında bilgi verdikten sonra Alp meselesine de temas etmek istiyorum ben.
Evet.
Efendim tekrar devam edeceğiz. Evet efendim, konuğumuz Doktor Haşim Şahin'le Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki Tarikatlar, silahlı dervişler. Oradan başladık ama konu inşallah konuşabiliriz bu gece bunları. Başka tarafa geldik. Kanuni Sultan Süleyman'ın zamanında idam edilen Türkiye'nin 4 önemli dini lideri, tarikat şeyhleri. Biraz önce söylemiştim. Kanuni malumunuz sadece, malumunuz değil yani buradan öğrendiğimize göre Haşim Bey'den, Kanuni sadece maalesef iki oğlunu, torunlarını ve diğer akrabalarını değil, Nizam-ı Alem için idam ettirmekle kalmamış. O dönem İstanbul'un güçlü 4 dini figürünü de idam ettirmiştir. Şimdi Molla Kabız'ı öğrendik. İdam ettirilmiş.
Evet.
Oğlanlar Şeyhi İbrahim niye idam ettirildi? Yani Melami Kutbu'dur.
Oğlanlar Şeyhi ya da Oğlan Şeyh dediğimiz İsmail Efendi şer'i şerife aykırı görüşleri dolayısıyla idam edilmiş.
Olan şey evet.
Yani şeriata aykırı davranmakla suçlanmış. Bazı görüşlerinin halk içerisinde fitne ve fesat doğurduğu düşüncesiyle idam edilmiş.
Yargılanıyor. Evkaf-ı Hümayun Mahkemesi'nde müfettişliğinde.
Yargılanıyor. Tabii bunun yargılanmasında kendisine itham edilen, yöneltilen suçlar mahkeme kayıtlarında mevcut. Buradan takip edebiliyoruz ama kendisinin verdiği cevaplar bilinmediği için bunun idam edildikten sonra devlet tarafından mı özellikle geçiştirildiğini bilmiyoruz. Yani verdiği cevaplar, somut bir bilgiye ulaşma şansımız yok bu konuyla ilgili. İdam edilmesi gerekçesi bazı görüşlerinin halk arasında fitne ve fesat doğurduğu düşüncesiyle idam ediliyor.
Yani devletin dini anlayışına uymuyordu o dönemde.
Aynı şekilde Hamza Bali de benzer suçlarla itham ediliyor.
O kimdir?
O da yine
Hocam biz cahiliz, bilmiyoruz bunları.
Hamza Bali de yine Melami kutuplarından birisidir.
Yani reaksiyoner
Evet.
grupta.
Tarikatlara reaksiyoner bir hareket.
Ama şunu söylemem lazım.
Tarikat karşıtı bir hareket. Evet.
Tabii Melamilik gelenek olarak daha çok orta zümreye ve geniş halk kitlelerine hitap eden bir hareket. Yani sadece belli gruplara, belli kliklere hitap etmediği için devlet bu şahsiyetlerin etrafında sayılarının bir hayli artan mürit kitlesini gördüğü zaman bir tehdit olarak algılayabiliyor bunları.
Doğru.
Hamza Vali'nin öldürülmesindeki esas unsurlardan birisinin bu olduğu anlaşılıyor. Çünkü İstanbul'da olan şey
Halk hareketi başlatabilecek gibi.
başlatabilme ihtimalleri var elbette. İstanbul'da olan şeyh öldürülünce bu geleneği, Melami geleneğini Bosna'ya taşımış Hamza Bali. Belki iktidarın denetiminden biraz daha uzak sayılabilecek bir bölge.
Yani şey de söyleyelim. Oğlan Şeyh 1538-39'da öldürülüyor.
Tabii.
Hamza Bali 61-62 1500.
Aynen Kanuni döneminde her ikisi de.
Kanuni döneminde.
Birisi işte belki ilk çeyreği diyelim, ilk yarısında, diğeri sonlarına doğru.
Hı hı. Sonunda.
Aynı kültüre mensuplar ve Bosna'da geniş bir mürit kitlesi oluşmuş. Bosna uleması bu kez şikayet ediyor onu.
Peki hocam İstanbul'da idam eden üçüncü kişi kim? Bosna'ya gittik mi kaldık. O üçüncü devre şeyine kadar gider o.
İşte Hamza Bali'yi söylüyor.
Hamza Bali bu öldürülen üçüncü şeyh.
3.
Dördüncüsü Halvetiye'nin Gülşeniye koluna mensup İbrahim Gülşeni'nin halifelerinden Şeyh Karamani var.
Muhittin Karamani.
Şeyh Muhittin Karamani. Onunki biraz daha farklı bir durum aslında. O da aynı şekilde şeriata muhalif görüşler ileri sürmekle
Bu
itham edilip öldürülüyor.
Başka gerekçe yok.
Beşik.